Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Başarılı oyuncular Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Parlayan Yıldızlar Instagram hesabında yeni görüntüler paylaştı. Birbirine yakışan çiftlerin birbirinden güzel fotolarını, yeni karelerini bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlemeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.